Yeni bir bilgi var. Mersin'de eylem hazırlığında oldukları değerlendirilen iki PKK'lı terörist yakalandı. İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre terör örgütü PKK'nın eylem ve faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik çalışma başlatıldı. Efendim, polis ekipleri işte bu çalışma kapsamında terör örgütü PKK'ya üyelik, tehlikeli maddeleri izinsiz bulundurma, birden çok yol kesme ve yağma suçlarından aranan ME ve UB'nin Akdeniz ilçesinde bir konteynerde saklandıkları bilgisine ulaştı. Bakın, operasyona dair görüntüler de bu şekilde ekrana yansıyor. İşte bu operasyonu düzenleyen polis eylem hazırlığında oldukları değerlendirilen iki PKK'lı teröristi hücre evi olarak kullanılan adreste yakaladı. Adreste iki ruhsatsız silah, bu silahlara ait 48 fişek, 650 gram esrar ve 49 uyuşturucu hap ele geçirildi. Emniyete götürülen ME ve UB'nin işlemleri devam ediyor değerli izleyenler. Bir kez daha altını çizelim. Mersin'de terör operasyonu başlığıyla paylaşıyoruz. Mersin'de eylem hazırlığında oldukları değerlendirilen iki PKK'lı terörist işte bu önemli operasyonla yakalandı. İl Emniyet Müdürlüğü'nden açıklama yapıldı ve bu açıklamaya göre terör örgütü PKK'nın eylem ve faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik çalışmaydı bu. Polis ekipleri çalışma kapsamında terör örgütü PKK'ya üyelik, tehlikeli maddeleri izinsiz bulundurma, birden çok yol kesme ve yağma suçlarından, yani çeşitli suçlardan aranan ME ve UB'nin Akdeniz ilçesinde bir konteynerde saklandıkları bilgisine ulaştı. Operasyon düzenledi polis. İşte bu görüntüler o önemli operasyonun görüntüleri ve eylem hazırlığında oldukları değerlendirilen iki PKK'lı teröristi hücre evi olarak kullanılan adreste bu şekilde yakaladı. Adreste iki ruhsatsız silah, bu silahlara ait 48 fişek, 650 gram esrar ve 49 uyuşturucu hap ele geçirildi. Şahıslar emniyete götürüldü. İşlemleri de devam ediyor.